Herkese merhabalar. Bugünkü dersimizde anlattığımız konularla ilgili birazcık soru çözelim istedik. Yine yanımda bana yardımcı olması için acar öğrencim Vecihi. Vecihi hoş geldin.
Hoş buldum.
Konularımıza çalıştın mı Vecihi?
Evet hocam.
Aferin Vecihi sana. Sana güveniyorum zaten. Şimdi ilk sorumuzla başlayalım o zaman. İlk sorumuz bir bilgisayar ekranı çizmeye çalıştım burada. Yandaki bilgisayar ekranında bir hastanın kalp grafiği ve bazı açılar verilmiştir. Verilen bilgilerde BC ile FK'nın birbirine paralel olduğu söylenmiş. Verilenlere göre DEF açısının kaç derece olduğunu sormuşlar bize. Vecihi, bu şekle baktığın zaman ne geliyor aklına?
Z kuralı.
Z kuralı. Bravo Vecihi. Burada Z kuralı da uygulayabiliyoruz. Daha önce anlattığımız U kuralını da uygulayabiliyoruz. Bak şimdi yapacağımız şey şu. Uzantılara birer paralel ekleyecek olursak eğer. Eklediğimiz paralel sayesinde burada bir U kuralıyla karşılaşacağız. U kuralının özelliği içerideki açıların birbirini 180'e tamamlaması. O zaman burası 110 ise buraya 70 kalacak. Yine burada bir doğru açı karşımıza çıkıyor. Doğru açının özelliği açıların toplamının 180 olmasıydı. 70, 50, 180'e tamamlamak için 60 kalacak. Yine yaptığımız ek çizimde burada bir U kuralı karşımıza çıkıyor. 180'e tamamlamak için buranın 80 olması gerekecek. Vecihi şimdi dikkat. Burada büyük bir U kuralı yine karşımıza çıktı. U kuralında buradaki açıyla buradaki açının toplamı 180 olmalı. Ya da senin dediğin gibi bir Z kuralından da yararlanabiliriz. Z'den yararlanırsak buradaki 60 buraya zıplayacak. Aynı doğru üzerindeki açıların toplamı 180 olduğuna göre 60 artı soru işareti artı 80 eşittir 180 diyeceğiz. 60, 80, 140 yapar. 140'ı karşı tarafa sallarsak cevabımız 40 olacak. Vecihi, bu sorumuzu anladın mı?
Evet hocam.
Evet, gayet basit bir soruydu. Doğruda açılarla ilgili bir soru oldu. Gelelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuz bir üçgen sorusu. ABC bir üçgen demişler. ADE açısına 80 demişler. Verilenlere göre CAF açısı yani şu açının tamamı nedir diye sormuşlar bizlere. Vecihi, burada ikizkenar üçgenler var. Kaç tane ikizkenar üçgen görüyoruz Vecihi burada?
3.
Bravo Vecihi, 3 tane ikizkenar üçgen var. Peki bu üçgenlerimiz hangileri?
EBD üçgeni.
EBD üçgeni bir ikizkenar üçgendir. Peki tabanı neresi?
BD doğrusu.
BD bir taban olduğuna göre o zaman B ve D açıları birbirine eşit olacak. Başka Vecihi ikizkenar üçgenimiz var mı?
EDA üçgeni.
EDA üçgeni. Peki EDA üçgeninin tabanı neresi?
EA.
EA bir taban olduğuna göre o zaman bu açıyla da bu açı birbirine eşit olacak. Başka ikizkenar üçgenimiz var mı Vecihi?
ADC üçgeni.
ADC üçgeninin tabanı neresi?
DC.
DC taban olduğuna göre o zaman D açısıyla da C açısının birbirine eşit olması gerekiyor. Peki şimdi önce ortadaki üçgenimizden yararlanalım. Ortadaki üçgenimiz bir ikizkenar üçgen. Tepe açısı 80 derece olduğuna göre taban açılarımız kaç kaç olacaktır Vecihi burada?
50'ye 50.
50'ye 50. Peki maviyle taradığım üçgenin bir ikizkenar üçgen. 50 derecenin yanındaki açı 130. Peki 180'e tamamlamak için taban açılarının kaç kaç olması gerekiyor Vecihi?
25, 25.
Bravo. 25'e 25 olması gerekiyor. Aynı doğru üzerindeki açıların toplamı 180 olduğuna göre o zaman 25, 80 daha 105 yapar. Buradaki açımıza kaç kalacaktır Vecihi?
75.
75. O zaman burası da 75. 75, 75 daha 150 yapar. 180'e tamamlamak için o zaman şu aradaki yere de 30 derece kalacak. Aynı doğru üzerindeki açıların toplamının 180 olduğunu bildiğimize göre 50, 30 daha 80 yapar. O zaman sorumuzun cevabı 100 diyeceğiz Vecihi. Bu sorumuzu anladın mı Vecihi?
Evet hocam.
Aferin sana Vecihi. Güzel. İkizkenar üçgenleri artık hiçbir şekilde gözden kaçırmıyoruz. Gelelim 3. sorumuza. 3. sorumuz bir şekil çizdik. Yeni nesil soru kalıplarına benzetmeye çalıştım. Önce verilen bilgilere bir bakalım. Demişler ki AB uzunluğu, AC uzunluğu ve CD uzunluğu birbirine eşittir demişler. Vecihi bu şeklin adını biliyor musun?
Açı ölçer.
Evet, daha önce hiç açı ölçer kullandın mı Vecihi?
Evet hocam.
Aferin. Peki açı ölçer nasıl kullanılıyor? Arkadaşlar buraya açı ölçerin merkezi dedik. Merkezinden çizilen doğru parçalarının karşısına aldığı sayıların arasındaki fark aslında bize açıyı veriyor. 162 ile 135'in farkı bize buradaki açıyı verecek. Peki 162 ile 135'in farkı nedir Vecihi?
27.
27 çok iyi Vecihi, aferin sana. Burasının 27 derece olduğunu öğrendim. Ters açıdan o zaman burası da 27 derece çıkar Vecihi. Peki ABD üçgeninde üçgenler var yine içerisinde. Yine ikizkenar üçgenler var. Bu ikizkenar üçgenler hangileri?
ABC üçgeni.
ABC üçgeni bir ikizkenar üçgendir. Peki tabanı neresi Vecihi?
BC.
O zaman B ve C açıları birbirine eşittir. Peki diğer bir ikizkenar üçgenimiz var. Hangisi?
ACD üçgeni.
ACD üçgeni diğer bir ikizkenar üçgenimiz. Peki bunun tabanı neresi?
AD.
Aferin Vecihi. AD bir tabandır. O zaman buradaki açı 27 ise buradaki açı da 27 olmak zorunda. 27 ve 27'nin dış açısıdır burası. Çünkü ne demiştik? Bir üçgende iç açıyı 180'e tamamlıyorsa dış açı, dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşit olacaksa o zaman bu açımız 54.
54.
Aferin Vecihi. Bu da bir ikizkenar üçgen dedik. Tabanı da BC'dir dedik. O zaman burası da 54'tür.
54, 54 üçgenin iç açıları toplamından yararlanırsam buraya kaç derece kalıyor Vecihi?
72.
72 kalıyor. Vecihi bugün çok iyisin. Matematiğin müthiş. En azından toplama ve çıkarmayı iyi yapıyoruz Vecihi. Peki yine ters açıdan burası 72 ise burası da 72 olmalı. Ve geldik açıölçer kullanımına. Demek ki 135 ile x'in farkı 72'ymiş. Dikkat et, bu tarafa doğru azaldığına göre şunu söyleyebiliriz. 135'ten x'i çıkarttığımızda 72 olacakmış. Peki soruyorum sana, 135'ten neyi çıkarırsam 72 yapar Vecihi?
63.
Aferin Vecihi, 63. O zaman bu sorumuzun cevabı 63'tür. X 63 olarak karşımıza çıkar. Anladık bu soruyu.
Evet.
Açı ölçerin nasıl kullanıldığını da zaten biliyordun. Bir kez daha tekrarlamış olduk Vecihi. Gelelim dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuz bir tahterevalli sorusu. Vecihi, hiç tahterevalli ile oynadın mı?
Evet hocam.
Çok eğlencelidir değil mi tahterevalli ile oynamak? Evet, şimdi bir tarafta sen oturuyorsun, bir tarafta ben oturuyorum. Önce sen bana göre biraz daha ağırsın. Önce sen ne yaptın? Tahterevallinin ağır tarafı olarak bu tarafı aşağıya getirdin. Şimdi sorumuz şu şekilde. ABC bir üçgen. DA uzunluğu, DA uzunluğu, AC uzunluğu ve CE uzunluğu birbirine eşittir demişler. Vecihi ilk bakışta şurada bir ikizkenar üçgen göreceğiz. Ve bu ikizkenar üçgenimizin tabanı neresi olacak?
AE.
Aferin Vecihi, AE. Peki bak yine verilen bilgilerde CAE açısı, CAE açısı 17'dir demişler. Yani tam şu aradaki küçük yere 17 demişler Vecihi. O zaman bu bir ikizkenar üçgen olduğuna göre burası da 17'dir. Çünkü taban açılar birbirine eşit olmalı. Taradığım mavi üçgen için şurası bir dış açıdır ve bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşit olacağına göre 34 gelir. Demek ki C açısı 34'müş Vecihi. Peki yukarıdaki bilgileri aşağıya taşıyalım. DA uzunluğu ve AC uzunluğu birbirine eşit demişlerdi. O zaman burada yine bir ikizkenar üçgen çıkıyor ama yine verilen bilgiye baktım. BAD açısı, BAD açısı yani şu açıdan bahsediyorlar. Burası 22 dereceymiş Vecihi. Peki kullandığım işaretler sayesinde yine bir ikizkenar üçgen çıktı mı?
Evet hocam.
Peki bunun tabanı neresi Vecihi?
DC doğru.
DC taban. DC tabansa o zaman C açısı 34 ise D açısı içinde 34'tür der miyim?
Evet hocam.
Evet. Peki bana sorulan soruya baktım. Bana nereyi sormuşlar? Bana BAC açısını yani şuradaki açıyı sormuşlar. Şimdi burada ADC üçgeninin iç açılarından yararlanalım. ADC üçgeninin ilk açısı 34.
ADC üçgenin ikinci açısı yine 34. ADC üçgeninin üçüncü açısı dikkat 22 artı soru işareti eşittir 180 olacak. Şimdi 34, 68, 90 yaptı. 90'ı karşı tarafa yollayacak olursak sorumuzun cevabı da 90 çıkacak. Evet Vecihi, yine güzel bir soruydu. Yeni nesil soru dediğimiz soru kalıplarındandı. Tahterevalliyi kullandım bu sorumuzda. Anladık mı Vecihi?
Evet hocam.
Umuyorum ki ekran başındaki öğrencilerimiz de sorularımızın çözümlerini anlamışlardır. Gelelim 5. sorumuza. 5. sorumuzda bize bir katlama sorusu sormuşlar ki katlama sorusu da yine yeni nesil soru kalıplarından birisi. ABC bir üçgen, BAC 65 derece, BAC dediği yer tepe açı, tepe açı 65 derece. A üssü EC, A üssü EC açısı dediğimiz açıda burası 20 derece verilmiş bize. Ve demişler ki DB uzunluğu ile DA üssü uzunluğu birbirine eşittir. Şimdi sorumuzu okuyalım. Şekil 1'de verilen üçgen şeklindeki kağıt DE boyunca katlandığında şekil 2'deki gibi A noktası A üssü noktasına geliyor. Vecihi, katlama soruları nasıl çözülür? Katlama sorularında dikkat edeceğimiz şey şu. Verilen ikinci şekli yani katlanmış şekli açacağız. Verilen ikinci şekli yani katlanmış şekli açacak olursak eğer ne nereye denk gelir buna bir bakacağız. Hemen verilen ikinci şekli açtık ve ne nereye denk gelmiş bir bakalım. Katladığımızda buradaki çift çizginin aslında buraya geldiğini, katladığımızda tepe açı 65 demiştik, buradaki 65'in buraya geldiğini, katladığımızda buradaki açının buranın üzerine, buradaki açının da buranın üzerine geldiğini göreceğiz. Aynı doğru üzerindeki açıların toplamı 180 olduğuna göre 20'sini burada harcayınca geriye 160 kalır. 160'ı da iki eşit parça halinde paylaştırdığımızda 80'e 80 olacak. Üçgenin iç açıları toplamından yararlanacak olursak eğer üçgenin iç açılarından 65, 80 daha 145 yapar. Buraya 35 kalır Vecihi. Burası 35 ise o zaman burası da 35'tir. Çünkü bunlar katladığımızda üst üste gelen yerlerdi. 35, 35, 70, 180'e tamamlamak için 110 kalır. Taradığım üçgene dikkat. Yeşil üçgenim nasıl bir üçgen Vecihi?
İkizkenar üçgen.
İkizkenar üçgen, tabanı neresi?
B A üssü.
B, A üssü taban. O zaman taban açılar birbirine eşit olmalı. 110, 180'e tamamlamak için 70 kalır. Kalan 70'i de 35, 35 paylaşırlar. Bana neyi sormuşlar? A üssü B, D. A üssü B, D. Zaten 35 bulduk. O zaman sorumuzun cevabı da 35'tir dedik Vecihi. Katlama soruları böyle çözülüyormuş. Bunu kafamıza kazıyalım Vecihi. Katlama soruları şekli açarak çözülen sorulardır. Şekli açacağız. Açtıktan sonra ne nereye geliyor buna bakıp sorumuzu cevaplayacağız. Anladın mı Vecihi?
Evet hocam.
Aferin Vecihi sana. Gelelim 6. soruya.
Altıncı sorumuzda bir döndürme sorusu var. Yine yeni nesil soru kalıbı dediğimiz soru kalıplarımızdan. ABC dik üçgeni B köşesi etrafında saat yönünde 32 derece döndürüldüğünde A üssü B, C üssü üçgeni elde ediliyor. AB AC'ye diktir demişler ki bunu zaten şekil üzerinde göstermişler. ACB açısı 42'dir demişler. Bunu da şekil üzerinde göstermişler. C, D, C üssü. C, D, C üssü yani buradaki açı nedir diye bize sormuşlar. Vecihi döndürme sorularında dikkat edeceğimiz şey şu. B köşesi etrafında döndürmemizi istiyor ya. B köşesini sabit tutup bu şekli buraya doğru kaydırdığımızı düşüneceğiz. Kaydırdığımızda aslında buradaki 90 buraya gelir. Kaydırdığımızda aslında buradaki 42 buraya gelir. Peki 42 buraya gelir. Peki Vecihi söyle bakalım bana. Ben 32 derece döndürürsem şekli, 32 derece döndürürsem buradaki açı kaç derece olur?
32.
Bravo Vecihi. Çünkü burası 32 derece hareket etmiştir. Peki üçgenimin yani A, B, C üçgeninin iç açıları toplamından yararlanırsam şu küçük yere kaç derece kalacaktır Vecihi?
16.
Aferin Vecihi, bugün çok hızlı işlem yapıyorum Vecihi, sana yetişemiyorum. 16 derece kalacak. Şimdi de maviyle taradığım üçgende üçgenin iç açıları toplamından yararlanırsam eğer bu köşeye kaç derece kalacak Vecihi?
64.
64 mu kalacak Vecihi? Bir daha düşün bakalım. Buraya 74 kalıyor Vecihi. 74 kalıyor. Çünkü 16, 90 ve 74'ü toplarsak 180 yapıyor. Vecihi maşallah dediğimiz 3 gün yaşamıyor. Sana da müthişsin dedik. Anında işlem hatası yaptın. Tekrarlayalım. 16, 90, 74 daha 180 yapar. Burası 74 ise ters açıdan o zaman sorumuzun cevabı da 74 olacaktır Vecihi. Anladın mı bu sorumuzun çözümünü?
Evet hocam.
Aferin Vecihi. Güzel gidiyorsun. Gelelim 7. sorumuza. 7. sorumuzda bir kesme sorusuyla karşı karşıyayız. Diyor ki şekil 1'deki dikdörtgen biçimindeki karton köşegeni boyunca kesilerek şekil 2'deki gibi iki dik üçgene ayrılıyor. Köşegen boyunca kesiliyor, iki dik üçgene ayrılıyor. Bu dik üçgenlerin bir köşesi ile bir kenarı üst üste getirilerek şekil 3 elde ediliyor. C köşesi sabit tutulmuş, üst üste getirilerek şekil 3 elde edilmiş. Verilen bilgilere bakalım. DCE açısı. Hemen bakalım. DCE açısı, buradaki açıdan bahsediyorlar. 20 dereceymiş Vecihi. Verilenlere göre A, C, A üssü nedir diye sormuşlar. A, C, A üssü. Yani buradaki açıyı sormuşlar bize Vecihi. Pekala. Şimdi dikdörtgenin bir köşe açısı kaç derecedir Vecihi?
90.
90 derecedir. O zaman buradaki B köşesi 90, B köşesi 90. Buradaki D köşesi 90, D köşesi 90. Tamam. Peki Bir dikdörtgeni köşegen boyunca katlarsak karşımıza ne çıkar? İki eş dikdörtgen çıkar Vecihi. Eş dikdörtgen demek ne demek? Eş demek ne demek Vecihi?
Birbirinin aynısı.
Evet, birbirinin tıpatıp aynısı olan şekillere eş denir Vecihi. O halde ben şöyle bir şey söyleyebilirim. Bak buradaki C açısına soru işareti demiştik ya. Burası soru işareti ise Z kuralından dolayı burası da soru işaretidir aslında. Ve A üssü noktası buraya geldiğine göre burası da soru işareti olacaktır Vecihi. Problem var mı?
Yok.
Peki dikkat. Şimdi yeşille taradığım üçgenin iç açılarından yararlanırsam aslında soru işaretinin cevabını bulurum. Hadi bakalım. Bir soru işareti burada. Bir soru işareti burada. Oldu mu sana iki tane soru işareti? Artı 20 artı 90 eşittir 180 olmalı. 20 90 110 yapar. 110'u karşıya sallayacak olursam iki tane soru işareti eşittir. Ne çıkacak Vecihi?
70.
70 çıkacak. Her tarafı da ikiye bölersek soru işaretimiz.
35.
Aferin Vecihi. Bak yine maşallah dedim. Umarım son sorumuzda da aynı hatayı yapmazsın Vecihi. Geldik son sorumuza. Son sorumuz bir çizim sorusu. Çizim sorumuzda neler söylenmiş? Öncelikli olarak verilenleri bir okuyalım. Demişler ki aşağıdaki adımlar izlenerek çizim yapılıyor. ABC açısı 30, ACB açısı 50 olacak şekilde bir ABC üçgeni çiziniz. Hemen söylenileni yapalım Vecihi. Hemen söylenilene uygun bir üçgen çiziyorum. Demişler ki bir ABC üçgeni çiz. ABC açısına 30, ACB açısına da 50 yaz. Üçgenin iç açılarından yararlandığımda buraya da 100 kalacak zaten. Devam ediyor. BC kenarının orta dikmesini çizip. Peki Vecihi orta dikme neydi?
Simetri ekseni.
Simetri ekseni. Aslında orta dikme evet bir simetri eksenidir ve aynı zamanda da ortalayan dikin adıdır. Yani BC kenarını ortalayan dike orta dikme diyoruz Vecihi. Bu bir orta dikme. Bu orta dikme AB'yi D noktasında, BC'yi E noktasında, CA'yı da F noktasında, ama CA'yı kesmedi Vecihi. Bu işaret bizim için çok önemli. Dikkat. Bu işaretin anlamı nedir? Vecihi var mı fikrin?
Yok.
<laughs> Yok. Peki bu işaretin anlamını söyleyeyim. Diyor ki C kapalı, A açık. Yani CA ışını demek. C'de sınır var ama A'da sınır yok. A'dan devam edip gidiyor bu çizgi anlamına gelen bir işarettir bu. Devam ettirecek olursak bak kesişti orta dikmeyle. O zaman kesiştikleri yerin adına da F dememizi istemişler. Yine verilen bilgilere bakacak olursak Vecihi AB ile CF uzunluğu birbirine eşitmiş. Alakasız iki eşitlik var. Bunları bir şekilde birbirlerine bağlamam gerekiyor. Ama önce verilen bilgilerden eksik bir şeyleri tamamlayalım. 90, 50, buraya 40 kalır üçgenin iç açıları toplamından. Vecihi, bu orta dikme için sen simetri ekseni dedin. Neden simetri ekseni peki?
Dik olduğu için ve ikizkenar olduğu için ve kenara iki eş parçaya böldüğü için.
Ve ikiz. <laughs> Vecihi, çorba yaptın hepsini. Şimdi simetri ekseni olması için 4 eleman vardı. Bu 4 eleman nelerdi? 1. Açıortay. 2. Kenarortay. 3. Yükseklik. 4. İkizlik. Şimdi şeklimize baktık. Bu çizgi üzerinde hem kenarortayı hem de yüksekliği barındırıyor. O zaman bu çizgi aynı zamanda açıortay, aynı zamanda ikiz olmalı ama eksik çizgi var. Eksik çizgiyi tamamlayalım Vecihi. Tamamladım. Bu çizgi bir simetri ekseni ise açıortaydır ve ikizdir. Bana sorulan soruya bakalım. BFE açısı nedir diye sormuşlar. BFE açısını zaten biz 40 bulduk. O halde sorumuzun cevabı da 40'tır dedik Vecihi. Evet Vecihi, anladık mı sorumuzun çözümünü? Her şey yolunda, gayet güzel bir dersti.
Evet hocam.
Sorularımızı çözdük. Konumuzu anlamış mıyız, anlamamış mıyız? Pekiştirdik ve bize ayrılan sürenin de sonuna geldik Vecihi. Bir sonraki dersimizde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.